Sonny Angels açıyoruz. <laughs> 5 tane çeşit vardı. 5'inden de aldım birer tane. Bakalım içinden neler çıkacak. Öncelikle söylemeliyim ki hepsi çakma. Satan kişi de çakma olduğunu söylemişti zaten. Orijinallerini bulmak biraz zor olabiliyor. Popüler olduktan sonra sold out olmaya başladı her yerde. Bu hayvanlı olan. Orijinal paketi de böyle mi acaba? Sadece kafa var. Şaka mı bu? Harbiden dolandırıldım. Şoktayım şu an. Meyve serisi var. Bakalım bundan sadece kafa mı çıkacak? Evet, burada var vücut. Evet. Havuç. Bilmeyenler için şurası sökülüyor ve herhangi bir köşeli bir şeyin üstüne yapıştırılabiliyor. Ben telefonumun üstüne yapıştıracağım. Powerpuff Girls. Sarışın olan çıktı. Hepsinin de kanatları var böyle. İlk başta bunu gösterip bunu açmışım sonra. İki tane kaldı. Domuzcuk çıktı. <laughs> Bunun da kanatları var. Sonuncuyu açıyorum. Bu da şöyle dinozor çıktı. Bu da çok tatlıymış ya. Hepsinin kanatlarının olması şaka mı? Çok tatlı. En çok hangisi hoşunuza gitti? Benim en çok havuç hoşuma gitti sanırım. Bu da çok tatlı. Bunun vücudu olsaydı en tatlısı bu olabilirmiş. Çünkü sadece bunun gözleri kapalı.
Darmadağın hayat bitiyor.
Sizce hangisini telefonumun arkasına koyayım?